Geçtiğimiz aylarda Londra'ya yerleştiği konuşulan Bergüzar Korel ve Halit Ergenç çifti konu hakkında açıklama yaptı. Türkiye'den tamamen kopmadığını söyleyen çift, çocukları okula götürüyoruz. Gidip geliyoruz, ifadelerini aktardı. Bir süre önce Londra'ya yerleşen Halit Ergenç ve Bergüzar Korel çifti tatil için Alaçatı'ya geldi. Objektiflere yansıyan çifte Londra'ya tamamen yerleşip yerleşmedikleri soruldu. Bir akşam yemeği çıkışında basın mensuplarının sorularını yanıtlayan çift merak edilen konu hakkındaki detayları paylaştı. Halit Ergenç ve Bergüzar Korel Londra'ya mı yerleşti? Mekan çıkışı basın mensuplarına röportaj veren Halit Ergenç ve Bergüzar Korel çifti merak edilen soruları yanıtladı. Basın mensuplarının, Londra'ya yerleştiniz mi, sorusuna, Londra'da çocuklarla birlikte çok yoğun bir hayatımız var. Onları okula götürüyoruz, getiriyoruz. Yanıtını verdi. Londra'daki yaşantıları hakkında detayları paylaşan Bergüzar Korel, benim için oldukça yoğun geçiyor. Halit çok gidip geliyor. Ben genelde çocukların başında kalıyorum ama çok sık gidip geliyoruz. Türkiye'den arkadaşlarımız geliyor bize. Her şey güzel geçiyor. Oğlumuz müzikle çok ilgileniyor. Müziği çok seviyor. Onun için orada çok imkan var, dedi. Çocukları için en iyi eğitimi sağlıyor. Londra'da çocukların her türlü imkana ulaşabileceğini söyleyen Bergüzar Korel, Londra'nın çocuklar için en iyi eğitimi sağlayacağını ifade etti. Bununla birlikte çocukların Türkiye'de de iyi bir eğitim alabileceğini vurgulayan Korel, Halit Ergenç ile birlikte Mimar Sinan mezunu olduğunu ifade etti. Çocuklar için farklı bir deneyim sağlamak isteyen çift eğitimleri için Londra'yı tercih ettiğini dile getirdi. Bergüzar Korel, buradaki evimiz açık. İşlerimiz burada. Sadece bir dönem yani okullar açılana kadar buradayız. Dedi. Evleri ikiye bölündü. Basın mensuplarının sorularına yanıt veren Halit Ergenç, aslında çok geliyor, gidiyoruz. Oraya %100 gitmiş değiliz. Hayatı bir nevi ikiye bölmüş olduk. Burayı kapatmadık, buradaki hayatımız da devam ediyor. İfadelerini kullandı.